Evet, şu anda Burak Duvarı'ndayız. Diğer adıyla Ağlama Duvarı. Burası Mescid-i Aksa'nın hemen yanı başındaki duvarların dibi. Yahudiler burada ibadet ediyorlar. Şurada görüyorsunuz, bu kağıtlarda hep onların dilekleri yazılı, dilek tutuyorlar. Burada kendi dini metinlerini okuyorlar. Ağlıyorlar, tanrılarına yalvarıyorlar. Dünyanın her yerinden Yahudileri getirip burada gezdiriyorlar. Mescid-i Aksa'nın altında tüneller var. Şu anda tünelleri yakından göremiyoruz. Ama tünellerin yanına bizi yaklaştırmıyorlar. Ama kendi insanlarını, dünyanın her yerinden getirdikleri öğrencileri, siyasetçileri buralarda gezdiriyorlar. Evet, tünellerden biri şurası. Görüyorsunuz. Biri şurası. Biri burası. Burada ibadet ediyorlar içeride.
Beh, raga, io andrei perché sennò.
Görüyorsunuz. Burada kendi metinlerini okuyorlar. Küçük büyük 7'den 70'e. Burası kütüphaneleri. Evet, buradan belki de sayılı görüntülerden biridir bu. Burada bir açık kalmış kitap.
Görüyorsunuz duvarları aşındırmışlar. Yüz süre süre ağlaya ağlaya. Evet. Şunlar da mezuz olması lazım.
Gidelim
Mescid-i Aksa'nın dış duvarlarında Yahudilerin ne kadar önem verdiğini görüyoruz. Biz de Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmalıyız. Biz sahip çıkmazsak sahip çıkan birileri bulunur.